Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 25 dakikalığımız var yer ama ben küçük bir şey yapacağım. Bugün Kral Şakir şeyini göstereceğiz. Bakın burada var. Tam gösteremiyorum. 25 dakikalık altta da yazıyor kaç dakikalığımız varmış. 25 0 25.50 ama o kadar sürmeyecek. Elimden tutuyorum mesela. Şunu ben biraz içtim arkadaşlar. Size de göstereyim, dur. Durun arkadaşlar, bir alayım. Şöyle 25 dakikalığımız var ama ben daha çok dakika yapacağım. Önemli değil yani. Dur. Arka ekran nasıl yapılıyor diye. Dur böyle yapayım. Bakın arkadaşlar. Görünmüyorsa ben içerim bakın. Şöyle. Tadı güzel arkadaşlar. Arkada da kartonet Kral Şakir falan yazıyor. Güzel arkadaşlar. Bak şuradan içiyoruz arkadaşlar. Şuradan deli gördüğünüz gibi. Yalnız 31 Aralık'tayız. 2021'e girdik. Arkadaşlar şurayı da kesmeyeceğim. Arkadaki telefon numarası.
Arkadaşlar, ben gösteremiyor olabilir. O zaman söyleyeyim ben de. Şöyle göstererek söylüyorum. 4 4 4. Başka 4 4'ten sonra 35 37 4 4, aynen öyle. 4 4 4 3 tane 4 35 37. Telefon numarası öyle. Şimdi de bize şey gelmesin ha. Şey yiyorduk, bir şey yiyorduk öyle. Evet arkadaşlar, içtik. Bitti. Buzdolabını göstereyim. Bir de iki tane daha var. Aldık, bakın. Şuradan göstereyim. Bakın. Şurada iki tane daha var ondan. Bir. Ve şurada ikincisi var. Bir, iki yani. İçleri hiç açılmamış. Öyleler. Neyse, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Pardon. Görüşürüz. Bay bay.